yirmi iki Temmuz Cumartesi Yeni Şafak yazarı Leyla İpekçi yazısı. Kudüs'te ilk kez. Mescid-i Aksa'da yıllar önce kıldığımız bir cumada nasıl da kudret bulmuştu kalbim. Yanımda Gazzeli kadınlar, on yılların ihtiyar şehit yakınları, dünün taptaze yetim çocuklarıyla. Mağduriyet barikatını çoktan yıkmıştım. Mazlum olmanın ama hiç mağdur olmamanın ölçülüp biçilemez kudretiydi bu. Kendimi bildim bileli beni terk etmeyen hüznüm daha önce pek bilmediğim bir güç gösterisine başlamıştı. Hüzünlü olmanın diplerinde bir yerde ilahi birlik duygusu vardı. Tevhid. Aslımızdan koparılmadan önceki halimizde gibiydik orada. Hüzün öncesindeydik. Müthiş bir kendi kendine yeterlilik, hürriyet, kayyumiyet hissiyle donanmıştım. Miraç kandiliydi. Türkiye nerede? Gelin artık diye yakınıyordu kadınlar. Ve mescitte sadece Türkler vardı. O vakit bir kez daha anladım. Kalbinizin attığı yere ait olursunuz ve sahiplenme hırsına gerek duymazsınız. Evet, kalbimiz Kudüs'te atıyorken buraya gelmekle sınır ihlal etmiş, toprak işgal etmiş olmuyorduk. Gönüller birleşiyorsa bunun adı kucaklaşmaydı. Kalp açan bir amel olduğu sürece Kudüs'e girmek, bunun adı fetihti, işgal değil. Tarihte Kudüs'ten geçmeyen uygarlık yoktu neredeyse. Tevhid medeniyetinin cemalle olduğu kadar celalle bir bütün olduğunu ilk burada fark ettim. Buradaki sertlik, Batı Şeria'nın ne ironiktir ki aslında İsraillileri hapseden duvarı, şiddet, yıkım, beşeriyetin vicdanını bir pıhtı gibi tıkıyordu. Ama Celal bu haliyle cemalini açığa çıkarıyordu. Taş medeniyeti yontula yontula tenzihlerden teşbihlere bütün makamları birliğe birliğe. Miraca yol buluyordu kalp. Bunca rivayet, efsane, kıssa, bunca ayet, bab, bunca inanç, meşrep, mezhep, bunca fitne, fesat, mit, hakkı zikretmeye, hakka karışmaya müthiş bir yakin sunuyordu. Hakkı bulmaz kalp içinde zatı insan olmayan der şair. Gözyaşı ve kanla yıkanan Kudüs, insanlığın hakikatine bir davetti. Kendi başına bir aşk ağrısı, gönülleri birleştiren bir tebliğ. Mekke, Medine, Kudüs üzerine yazdığım romanı da burada tamamladım. Bakınız, Şehrim Aşk, Haş Yayınları, iki bin on dört. Musa aleyhisselam ve Firavundan Asurlara, Davud ve Süleyman aleyhisselam dönemlerine Beytül Makdis'in inşasına, Yuhadileri sürgüne yollayan Babillilerin, Romalıların, Helenlerin, Haçlı seferlerinin, Sasanilerin, Emevilerin, Memlüklülerin, Osmanlıların insanlığa bıraktığı izleri barındıran bu şehirde ilk kez adalet duygusunun cemaliyle birlikte celalinden de tecelli edişine şahitlik ediyordum. Evet, kimseye ait olmamıştı bu şehir. Kutsalın ne olduğunu burada fark ettim. Bugün Filistinlilere örgütlü zulüm yapan İsraillilere bile ait değildi Kudüs. Şehir kalptir ve kalbin sahibi Allah.
Babil kralı Nebukadnezar'ın ilk mabedi yıkmasından sonra Herod, Hadrianus, Büyük İskender, Roma kralı Titus, Hazreti Ömer, Halife Abdülmelik, Selahaddin Eyyubi, Yavuz Sultan Selim, bir daha, bir daha bakın kimin burada ne yaptığına. Adaletle hükmeden her kim buranın fatihiydi, zalimi değil. İslam mimarisindeki ilk kubbeli eserlerden biri kabul edilen Kubbetüs Sahra'nın inşa edildiği kutsal kayanın altında namaz kılacaktık. Tutunma ihtiyacı duymuştum. Ayetin tefsiri gibiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükselirken ayağını bastığı muallak taşı, göğe en yakın nokta, yeryüzünün en yüksek noktası kabul edilen ve miracın saklı duraklarını da betimleyen kayayla yeryüzünün en düşük rakımlı Lut Gölü ki yerin sekiz yüz metre altında bu bölgede birleşmişti. Muhakkak ki biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına attık. Nefsinden ruhuna, kalbine, sırrına, hakikatin ruhuna, nuruna hepsi bütündü. Varlığın yek vücut olduğunu, Mescid-i Aksa denilen en uzak mescitleri bir rekatta Mescid-i Haram, Kabe'ye olan en yakına gönle getirmenin sırrı Kudüs'teki namazlarda açılmaya başlamıştı. Bir kıbleden diğerine hepsi aynı yüzdü. Nereye dönersen dön. Hicaz'da iki kıble mescidinde hac zamanı ettiğim bir duaydı bu. Ah gönül ki Hazreti insan. Kudüs'te Şam kapısından geçerken dilime dolanıverdi. Ihlamur kokuyordu ortalık. Sahabe mezarları, peygamberler, makamlar, türbeler derken Müslüman olduğumu elhamdülillah en fazla hissettiğim yer olmuştur Kudüs. Dünyanın barış çağrısı yapılan ve insan hakları bildirgeleri okunan batılarında çok bulundum. Okudum, yaşadım, sevdim, sevildim. İnsanlık hakikatini oluşturan kültürlerin, geleneklerin, inançların illa melezleşmesinde, iç içe geçerek illa belli bir senteze uğrayıp manasından soyunmasında bulur, Batı kendi varoluşunun selametini. Ve aslında hepsini kendine benzetmesi üzerine kurulu bir gizli, aleni tahakküm putu vardır Batı'nın ruhunda. Hoşgörülü filan hep bir gün benim gibi olacaklar ön kabulünün eseridir. Siyaseten sömürürken öteki denilen yabancıya kendine benzediği oranda tahammül edilir. Oysa tevhid medeniyetinin mayasında yabancı ayar yoktur. Ruha yolculuk, nefsin sığ katmanlarında çıkılan bir keşif gezintisi olur batıda daha ziyade. Yönsüzlüğün tavaf edindiği bir ibadet değil. İşte İslam bu şekilde bir türlü kendi olamamıştır bugünün batısında. Gerçi doğuda da en az bu kadar sorunu var tevhid şuuru eksikliğinin. Bunu kültür, medeniyet, maneviyat, gündelik hayat bağlamında defalarca yazdık, yazıyoruz. Bahsi diğer. Ama ne doğu ne batıyla sınırlanan Kudüs'te tanık olduğum şu oldu. Burada İslam'a en karşı olanlar bile onu kabullenmişti. Karşı çıkılırken var edilmekteydi İslam. Zihinlerde, gönüllerde hiç durmadan zikrediliyordu. Nasıl olmasın ki? Devam edeceğim inşallah.